Bu ne bu ne?
Nasıl?
Bu ne?
Konuş.
Muhteşem! Abi yıkılıyor içerisi. Nerede o Tunç?
Evet.
Arkadaşın nerede? Tebrik edeceğim onu.
E, Tunç partinin ortalarına doğru gelir. Adamın tarzı bu.
Ortalarına mı? Şu partiyi ben hazırlasam düğün sahibi gibi kapıda karşılarım be insanları. Farkındasınız değil mi? Ortamı ben yarattım ha. Ortam benim ortamım diye darlarım herkesi.
O yüzden bu parti senin partin değil. <laughs> Size bir şey söyleyeyim mi?
Hı.
Parti daha başlamadı.
Aa.
Parti başladığında anlarsınız zaten. Oğlum öyle şeyler oluyor ki içeride.
Nasıl yani?
Öyle şeyler göreceğiz ki kafayı üşüteceksiniz ya. Çok güzel olacak.
Tufan, ben senden özür dilerim.
He. Niye?
Gelene kadar dalga geçtim şu skinny deri pantolonun. İşte bu pantolon bu parti hak ediyor.
Çok iyi.
Şimdi anlamışsındır nasıl bir parti boy oldum şu tarzdan ha?
Sen kesinlikle o insansın.
<laughs> e, Buket, bu arada sana bir şey söyleyeceğim. İçeride kesinlikle bizim yanımıza gelme, tamam mı? Sakın bizle diyaloğa falan girme. Kısmetimizi kapatma, olur mu? Defol git yanımızdan.
Aa, laflara bak ya. Ay ne geleceğim sizin yanınıza?
Hanımefendi gider misiniz? Bir şey konuşuyoruz burada.
Sakın sohbet ettiğim kadınlarla tanışmak için yalvarmayın. Sakın.
Yürü git.